Popstar 2013'e hoş geldiniz efendim. Dördüncü haftaya geldik bile ve yarışmacılarımız bu bölümde de sizlere yine birbirinden güzel ve sevilen eserler hazırladılar. Bildiğiniz gibi geçen hafta yarışmacılarımız birbirleriyle düet yaptılar ve bu hafta da onları yine düetlerle izleyeceğiz. Geçen bölümün sonunda hiçbir yarışmacımızı elememiştik, hatırlayacaksınız. Ama bu akşam eleme var. Ve maalesef de iki yarışmacımıza birden veda edeceğiz bu gece. Bu sebeple beğendiğiniz yarışmacılara oylarınızla destek olmanız gerçekten çok önemli. Bunu unutmayın diyorum. Tabii ki jüri üyelerimiz de her performanstan sonra puan verecekler. Ve işte Türkiye'nin en iddialı jürisi efendim. Alkışlarınızla tabii ki önce Serdar Ortaç ve Demet Akalın geliyor. Hoş geldiniz. Öyle böyle değil, bayağı güzel geldiniz.
Ay hoş bulduk.
Çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkürler, siz de öyle.
Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler. Demet'in ayakkabılarını gördünüz mü?
Ayakkabılarına zaten bayıldım, evet. Soyunma odasında da görmüştüm.
Kuliste.
Yayında da gayet güzel gözüküyor. Bence gerçekten çok şıksın Demet. Hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim Sönmez.
Sen de yine.
Yürümesi çok zor olmalı o ayakkabıyla.
Sen yardım ettiğin için teşekkür etmemiz lazım öyleyse.
Evet.
Aynen vallahi teşekkür ettim Ortaç'ığıma, sağ olsun.
Ben diğer iki değerli jürimizi ve sizleri de tabii ki daha fazla bekletmek istemiyorum efendim. Yine alkışlarınızla Orhan Gencebay ve Bülent Ersoy geliyor.
Hoş geldiniz efendim. Sizler de çok şıksınız. Orhan Bey, siz çok şıksınız. Ama Bülent Hanım gerçekten çok şıksınız. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Işıl ışıl ışıl diyorsunuz yine her zaman.
İzmir'de hazırlandı bu giysim. Efendim. Buradalar herhalde. Kendilerine de teşekkürler ediyorum Vivian'a. Çok mersi, sağ olsunlar.
Berhudar olun.
Beğendiniz mi?
Bayıldım. Çok güzel gerçekten.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Berhudar olun diyorum herkese. <laughs> Sağ olun, var olun.
Sağ olun efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim eğer hazırsanız siz de ben hemen programı başlatmak istiyorum.
Ben hazırım.
Peki. Düetlerimiz var yine her zamanki gibi. Değerli izleyicilerimizle paylaştığım bütün bilgileri de. Ve
Sayın Gencebay'la beraber efendim o geçen haftaki dinleyemediğimiz bölümleri dinledik.
evet. Hı hı.
Onları Orhancığım sen hazırladın herhalde.
Puanlarınızı da verdiniz. Evet, tamam.
Onları ne zaman verilecek o?
En sonda açıklayacağız, aynen öyle.
En son. Peki.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Peki.